Hakan Bey, CNR Wood olarak Avrasya Kapı Pencere Cam Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle firma olarak faaliyetleriniz nelerdir, anlatabilir misiniz?
CNR Wood olarak 1998 kuruluşlu bir firmayız. Ana faaliyet konumuz kapı sereni. Kapıların iç karkaslarında kullanılan ahşap serenlerin imalatını ve üretimini yapmaktayız. 1998'den beri firmamız ahşap ambalaj ve kapı sereninde ana faaliyet konumuzdur.
Peki düzenlenen fuara da katılım sağladınız. Fuarla ilgili değerlendirmenizi ve beklentilerinizi alalım.
Yapısal ahşabı ve ahşap ürünlerin tamamını Türkiye'ye anlatmak ve Türkiye'ye öğretmek için bir amaç ve hedefteyiz. Bununla ilgili olarak çalışmalarımızı ana perspektifte yönetmelikler, kanunlar ve bununla beraber son 2024'ün 24 Mart'ta yayınlanan yapısal ahşap yönetmeliğine uygun olarak resmi gazetede yayınlanan yönetmeliğe uygun olarak binaların artık ahşaptan yapılabilmelerini Türkiye'de de artık 2025 Ocak ayından itibaren başlayacaktır. Türkiye ahşabı odun olarak bildiği için biz bunu aslında odun değil, ahşabın neler olduğunu, katma değerli ne ürünler yapılabileceğini bu fuarlar sayesinde hem fuar merkezindeki kişilere, hem fuara gelen ziyaretçilerimize, hem de bu bünyede Türkiye'nin tamamını öğretmek amacında bir firmayız. Burada gördüğünüz standdaki bütün ürünler aslında bizim ürünlerimiz. Bu bir stand değil. Bu bizim bütün ürünlerimizi gösteriyor. Yani şöyle düşünün, bir insanı tamamını ele alırsak bedeni, kolu, bacağı, ayağı, kalbi, gözü hepsi bu bizim standımızda yer almakta. Yani kapısının sereninden üstündeki çardağına kadar, salıncağına kadar hepsini biz üretmekteyiz. Bu aslında ürün yelpazesini tam olarak kırılımını göstermek. Biz bunu amacımız şu, öncelikle yine söylüyorum, fuardaki fuarı kuranlara da öğretmekle beraber ziyaretçilerimize ahşabı öğreteceğiz.